Fiyat ve değer kavramı. Şimdi genel olarak fiyat ve değer kavramları birbirine karışan iki unsur olmaktadır. Şimdi fiyat derken örnek olarak markete gittiğiniz bir ürün aldınız, bu ürüne ödediğiniz bedel onun fiyatı mıdır, değeri midir? Bu noktada fiyat değer kavramlarını birbirinden ayırmak gerekiyor. Önce piyasa gereği mantığına bakalım. Fiyat kavramı teknik analizin işi, değer kavramı temel analizin işi. Fakat burada temel analiz dediğimiz unsur şirket değerlemesi tarafı devreye giriyor. Olayı daha basitleştirelim. Fiyat nedir? Örnek olarak siz evinizi satmak istiyorsunuz ve 1 milyon TL'deki bir meblağdan kafanızda planlıyorsunuz. Ben evimi 1 milyon TL civarına yakın bir meblağdan satabilirim diyorsunuz. Bu meblağıyla satışa çıkıyorsunuz. Fakat daha sonra piyasadaki arz ve arz talep koşullarına bağlı olarak evinizi 850 bin TL'ye satıyorsunuz. Kafanızda planladığınız rakam evin değeri, 850 bin TL ile gerçekleşen rakam ise fiyat. En basit olarak bu şekilde aktarabiliriz.